Merhaba arkadaşlar. Nisan ayı kariyer açılımınız için buradayız. Nisan ayı ilişki seti açılımınızda halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Nisan ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunları da bırakmak istemedim. Ve sizler için tasarlamış olduğum elli dört kartlık rakamların büyüsü enerji kartlarından da destek istiyor olacağım. Bu grubun sahibi Kova burcu dostlarımızda olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Nisan ayı kariyer mesajlarını sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir dakika. Evet, aldım, kabul ettim. Oo, çok güçlü bir döngüyü yaşayan, kariyer anlamında güçlü değişim, dönüşüm, özgürleşme, taptaze bir varoluşu açığa çıkarma döngüsünde olan bir gruba iletilen e, güçlü mesajlar var burada. Şimdi kolektifte e, herkesin yolculuğun hangi kısmında olduğu son derece farklılık göstereceği için e, lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Kimi varılacak noktaya varmıştır, onaylanıyordur. Kimi ise henüz yolculuğun başındadır. E, ben yolculuğun başında olan dostlara hitap ederek konuşuyor olacağım. Şimdi buraya baktığımızda burada ne görüyoruz? Şimdi kimi için özel yaşamında da açığa çıkıyor olabilir bu enerji, çıkmıştır olabilir. Özel yaşamımızda da açığa çıkan sarsıcı olaylar kariyer yaşamımıza sirayet edebiliyor çünkü. Öyle değilse kariyer yaşamınızda açığa çıkan sağlıksız bir enerjidir. İki şekilde değerlendireceğiz burayı. Birincisi, bu bir zihin yapısıysa eğer, bu sizin zihin yapınızsa eğer, yaşamın içinde oyalandığınız, kendinizi oyaladığınız zaman hırsızı, enerji hırsızı bir zihin yapısıdır. Çünkü içsel dürüstlükten yoksun bir tutumla belki bir şeyleri oldurmaya çalışıyorsunuzdur, belki savsaklıyorsunuzdur, belki bir şeylerin etrafından dolaşıyorsunuzdur, halının altına süpürüyorsunuzdur. Burası ya da bir yerlere kestirmeye, kestirmeden ulaşmaya çalışıyorsunuzdur. Burası nihayetinde sizi bir döngünün içerisinde oyalayan, sıkıştıran bir zihin yapısıdır.
Eğer bu bir zihin yapısı değil ise kariyer yaşamınızda ya da özel hayatınızda e, güvenilmez, itimadınızı sarsan, hilekar, düzenbaz, işte e, olduğu gibi e, görünmeyen, göründüğü gibi olmayan bir insan da olabilir. Ya da bir takım insanlar. Huzursuzluk verici, yine zaman hırsızı, enerji hırsızı ve yorucu insanlardır ve özgürleşilmesi gerekir. Şimdi herkes burayı yine kendisine göre değerlendirecek. Hangisi e, kimin için geçerliyse odur. Şimdi burada yanı sıra bakın senkronizasyon var burada. on iki on üç. Bir şeyler takıldı artık. İleriye doğru gitmez oldu, akmaz oldu, yürümez oldu. E, gerek yaşamın içinde güçlü bir dönüşüm döngüsünde olan bir grup olabilir tekrar, gerek kariyer yaşamınızla ilgili. Çünkü özel yaşamımızda da açığa çıkan bazı takılmalar e, bizi kariyer yaşamımızın içinde oraya buraya savurabiliyor, savurabiliyor, öyle değil mi? O yüzden lütfen e, yine buraya herkes kendi bakış açısıyla, görüş açısı, yani herkes kendine göre projeksiyon tutsun. Burada bilinmesi gereken şey şu. Burası çok güçlü değerlendirme yapılması gereken alan. Oldurma güdüsü, bir şeyleri iteklemeye çalışmak, beklentili olmak bize fayda etmeyecektir. Çünkü örneğin işte buraya çok yatırım yaptım, buraya çok zaman ayırdım, dur biraz daha çabalayayım, dur biraz daha güdeyim, oldurmaya çalışayım dedikçe burada yorulursunuz. Çünkü burası artık dönülmeyecek biçimde takılmıştır. Değişim gerekiyordur, dönüşüm gerekiyordur. Değişim, dönüşüm öncesinde de çok güçlü bir değerlendirme yapmak gerekiyordur. Kendinize, olaylara, insanlara, artık bu, bu bir kariyerse kariyer yolculuğunuza nereden geldiniz, ne yöne doğru gidilmeli, çok değişik açılardan bakacaksınız. Bunu yapabilecek bir grup var burada. Bilge bir grup var sonuçta. Yapabilirsiniz. Ee, hava elementi, yenilikçi, özgürlükçü, e, inanılmaz e, parlak bir zihne sahip bir grupla konuşuyoruz burada. O yüzden bakış açısı geliştirmek, perspektif geliştirmek dediğimizde birçoğumuza göre çok daha rahat yapacaksınız bunu. Biliyorum. O yüzden yapın halen buradaysanız. Çünkü ondan sonra da bakın on üç var burada. Ölüm, ölüm bilmeyenleri ürkütmesin. Tarota hakim olmayanlar ürküyor. Metafordur bu. Ee, eski bir varoluş biçimi ölüp gidiyor. Küllerinizden tekrar var oluyorsunuz burada. Öyle düşünün. Taptaze bir e, diriliş enerjisidir bu. O kadar güzeldir ki. Tamam, konfor alanımızı sarsar. Değişim zorlayıcı olabilir. Alışkın olduğumuz bir şeylerden vazgeçmek gerekiyor olabilir ve bu ürkütücü olabilir. Kabul ediyorum.
Ama e, yaşamın içerisinde, yani evrensel sistemde de değişim, dönüşüm kaçınılmazdır. Ve bizlerin de değişime, dönüşüme direnmesi sadece bizi sabote edecektir. Acı çekmemize sebep olacaktır. O yüzden bunun bilincinde olarak artık sizi aşağı çeken, yavaşlatan, gerileten, döngüsünü tamamlamış, her kim ya da ne varsa inanç sistemleri, varoluş biçimleri, belki bir kariyer, pek çok konuyu içerebilir. Güçlü, güçlü bırakışlar, güçlü vazgeçişler, güçlü tazelenme, güçlü yenilenme fakat sonrasında. Ve dahi bakın buraya gelelim şimdi. Artık çark hayrınıza dönmeye hazır. Fakat tekrar kader çarkı söz konusu olduğunda kapanışlar vardır. Kapanışlar yapılması gerekliliği vardır. Bunun öncesinde tekrar e, sağlıklı bir içe bakış, yola bakış, yolculuğa bakış gerekir. Bakarız, görürüz, anlarız, tespit ederiz. Kapanışlarımızı pırıl pırıl yaparız. Bazı sayfalar kapatılır. Ondan sonra yeni döngü tıkır tıkır hayrınıza işleyecek bir şekilde aktive olacaktır. Burayı da siz aktive edeceksiniz ayrıca. on kader çarkı. Liderlik, cesaret, öncülük, yaratıcılık, özgüven, artı sıfır içsel yetenekler, sezgisel biliş, ifadenin gücü, iradenin gücü, azim, erdem. <clears throat> Hepsi birleşecek. İkisi iki enerji, yani bir ve sıfırın enerjilerini birleştirip siz aktive edeceksiniz burayı. Çünkü bize hep söylüyorum, dönüm noktaları bize bahşedilir fakat irademize karışılmaz. Özgür iradeyle yaratılmış varoluşlarız. Fe, ve sonrasında burada zaten artık o kadar güzel ki bütün bu özgürleşme aşamasından sonra taptaze bir serüven başlıyor burada. Güçlü bir macera başlatıyorsunuz. Hayallerinizin içine atlamaya hazırsınız burada. Yüksek benliğiniz, sadık dostunuz yanınızda. <clears throat> Bu köpek yüksek benliğinizin sesini temsil ediyor. Size her daim rehberlik eden bir büyük ben var içinizde. Ve burası kesinlikle saflık, itimat, cesaret ve tutku gerektirir. Burası itimatsızlık, kaygı, takılmışlık, geçmişten alanda olan yükler falan bunları kaldırmaz arkadaşlar. Güçlü özgürleşme, güçlü bırakışlar, artık bir döngüden edinecek bir tecrübeniz kalmadı. O döngü tamamlandı. Tebrikler, mezuniyet zamanı. Yeni döngüye geçiyorsunuz artık. Olasılıklar denizinin içine atlamaya hazır olun. Burası kuantum sıçraması.
Kuantum sıçraması söz konusu olduğunda hali hazırda kuantum alanında var olan bir takım gerçekliklere itimat ederek, onların varlığını yüreğinizde hissederek oraya atılacaksınız. O zaman o gerçekliklerle bütünleştiğiniz bir hal açığa çıkacak. Burada ne görüyoruz? Bir miktar e, istikrar, süreç, kararlılık, adanmışlık, umut, emek, çaba, tılsımınız her neyse, ürün, hizmet, hedef, yetenek, amaç, e, her neyse bütün bunlar. Burada onları geliştiriyorsunuz ve kendinizi de geliştiriyorsunuz halen. Fakat burası bolluk bereketin kapısı. Burası geçit. Yani ramak kalmıştır buradan dokuz ve on boyutunda güçlü bolluk bereket yaşamaya. Biraz sabır gerekecek, biraz geliştireceksiniz, biraz kendinize ve e, işte tılsımlarınıza yatırım yapacaksınız burada. Burası bir e, öneri de olabilir. Burası ulaşılacak bir nokta da olabilir. Fakat temelde bunu bir öneri olarak alalım. Çünkü bu yolculukta ihtiyacınız olacağını düşünüyorum. Burası çok güçlü çekim yasasını aktive ettiğiniz duygusal titreşim alanı. Burası çok güçlü titreşen bir kalp çakra. Hep anlatıyorum, ilk kez rastlayanlar için tekrar söyleyeceğim. Evet, düşüncenin gücü, düşüncenin gücü, zihnin gücü, bunlar çok önemli. Düşünce gücümüzle mucizeler yaratabiliyoruz, doğrudur. Ama aslında duygularımızla mucizeleri ve güzellikleri kendimize çekiyor olduğumuzun bilincinde olalım. Düşünce yönetimiyle başlar, doğrudur. Çünkü ne düşünürsek öyle hissetmeye başlarız. Ama aslında yapılan bilimsel araştırmalar sonucunda beynimizden, yani düşüncelerimiz aracılığıyla yaydığımız frekans, elektromanyetik dalgalara oranla yüreğimizden, duygularımızla yaydığımız elektromanyetik frekans dalgaları beş bin kat daha güçlü. HeartMath Enstitüsü'nün yaptığı araştırma, okuyup inceleyebilirsiniz. O yüzden hep diyorum ya, kalbimiz bir kapıdır, kalbimiz bir kapıdır. E, ne hissettiğinize dikkat edin bu yolculukta. Duygularınız huzurlu, canlı, neşeli, keyifli, umutlu olsun, itimat dolu olsun. O zaman zaten e, işte bu kuantum sıçraması aşamasında en büyük gereklilik var burada. Sonra zaten işte bu kart için denir ki düşlerin gerçek olduğu an, düşlerin gerçek olduğunu yaşadığınız, tecrübe ettiğiniz an. Ama bunun sebebi az önce anlattıklarımdır. O sayede düşler gerçek olur. Ve nihayetinde ulaşılacak nokta olduğunda da burası artık kariyer yaşamınızla ilgili son derece huzurlu, dengeli, doygun duygulara sahipsiniz burada ve çok güçlü paylaşımlar yaşıyorsunuz. Duygusal anlamda değiştiniz, dönüştünüz. Güzelliklere doğru evrildiniz.
Hem lider ve yaratıcı hem de kararlı ve istikrarlı bir ilerleyişle yaşamında çok güçlü yapılar inşa edebilirsin. Doğrulandık. Burada neden bahsettik? Liderlik, öncülük, cesaret, yaratıcılık, özgüven. Bir dedik değil mi? Bir var burada bakın. Bir, on dört. Dört ne? İstikrar, süreç, kararlılık. Ee, burada ne var? İstikrar, süreç, kararlılık. İçindeki şifacıyla tanış. Sezgisel zekan sayesinde tüm enerjileri okuyabilirsin. İçindeki bilgeliğe itimat et ve bu bilgeliği insanlarla paylaş. Şimdi aramızda özellikle kariyer numarası yedi olan dostlar olabilir, ruh güdüsü yedi olan dostlar olabilir, ana yolu, ana kulvarı yedi olan dostlar olabilir, olabilir. Ama öyle olmak zorunda değil. Hepimizin içinde bir şifacı var ve hepimiz sezgisel zekamız sayesinde enerjileri okuyabiliriz ve hepimiz içimizdeki bilgeliğe itimat etmeliyiz ve bilgeliği de bilgiyi de insanlarla paylaşmalıyız. Kutsal olan budur değil mi? Bilgi ve bilgelik paylaşılmalıdır. E, yapabilirsiniz. Potansiyeliniz var burada. Her şey yolunda, güvendesiniz. Adım adım ilerleyin lütfen. Güzelliklere doğru e, yeniden dirildiğiniz canlı, başarılı, taptaze bir serüven başlıyor burada. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızla buluşmak üzere.